Bu onlardan ha.
Be faster if I go with you. I can take you right to it.
I'll come too.
No, two people's enough.
Ah.
You stay here, see if you can use any of those tools we brought to get that armory door open. We might need to shoot our way out of here.
O kız buradan ya.
I'll go for the medicine.
Çok belli.
I'll come with you. I know what to take.
Okay. Guess that leaves me to go find us a battery.
I'll go with you. Watch your back.
Ha, bu kız benimle gelsin.
Okay, we've got a plan.
Okey.
Everyone be careful. Stay close to one another. We'll all meet back here. Good luck.
Kenny, ben, Clementine, Marley miydi? Sarışın. Başka da kimseyi almam. Biz 4 kişi gideriz. 5'e gerek yok. <laughs>
What about me? What can I do?
Sen benimle gel Clem.
I need you to stay here with Ben and watch over our command center. I'm putting you in charge of it, okay?
Hayır hayır hayır. Ben de gelsin.
You're leaving me with Ben?
I'm not leaving you with Ben. I'm leaving him with you. Understand?
Yok yok, ısırıldığından değildir ya.
Oh, okay.
Isırılsa böyle nasıl koşacak ki?
Back before you know it.
Sağlam kız yani. Ne ara ısırılacak? 2-3 gündür buradayız. Baba burada kalmasın Clem ya. Clementine kalma burada. Biz nereye gidiyoruz ki şimdi, ben onu anlamadım. Ha, beni kıza teslim ederiz.
So according to Lee, the fuel is at the maintenance shed.
Onda sıkıntı yok.
Medicine might be at the nurse's office, and a battery would probably be at the auto shop out through here.
Akü tamirhanede. Akü. Baba akü yok.
The fuel's in a shed across from the playground. It's just outside the stairwell.
Motor pool.
If we're gonna find medicine anywhere, that would be the place to look. Lee said the entrance to the auto shop was in the alleyway by this fire escape.
Kapıdan çıkacağız baba biz. Yangın merdivenlerinin olduğu şeymiş, tarafmış. Unutmayın. Selamun aleyküm. Klasik bir müzik mi çalıyor ya? Vallahi hiçbir şeye bakacak halim yok şu an.
The alleyway to the auto shop's down here. You coming or not?
Ha, zaten Medi ile gidecektik, doğru. O ne abi? Onu bir alayım ben.
They've already been fired. They're worthless.
Aküyü alacağız biz. Akü bizde. Medi amına koyayım. Hani neredesin? Buradan mı gittin hayatım?
This must be the door to the alleyway where the auto shop is.
Ötecek.
But where the hell is Molly?
Böyle yine ışınlandı amına koyayım. Dan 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 dan.
Molly, you out here?
Bağırma lan manyak.
Guess I'm not going that way.
Molly nerede abi? Beraber gidecektik hani. Aa, çıkınca geri giremeyeceğiz lan. Ya Molly neyin peşindesin? Arkadan bize saplayacak galiba şu an.
Korkmaya başladım şu an. Lütfen bir kere de açabilir miyim? Ya bir kere de ne olur bir şeyi bir kere de aç ananı sikeyim. Bir şey gerekmesin bir şey için ya. Allah Allah. Vallahi boğdu amına koyayım. Ne amına koyayım? Bir sıkıntı var ha. Ananın amı var burada. Abi her şey için bir şey gerekiyor ya. Bir şey düzgün gitsin ya.
Better not get too close.
Ha. Molly yukarıdan aşağı attık adamı.
Leave him! He's mine.
Ne oldu lan?
What were you doing up there?
Bu lavuğu kızı kovan çocuk bu muhtemelen. Aynen. Kinli.
Molly?
Ah!
Molly!
What?
Calm the fuck down! What's wrong with you?
What's the matter? Never seen someone kill a geek before?
Not like that.
Siktir lan yalancı ibne seni.
He's wearing medical scrubs. Some kind of scientist or doctor, maybe?
Yeah, well, he ain't shit now.
Hasta. Molly'e teşhisi bu koydu.
Did you find us a way in?
Yeah, but the garage door's jammed. Can't raise it.
Beraber gel. <laughs> Ne güzel squat yapıyor gördün mü? Şimdi bu hareketi yapmak isterdim ama.
Not a problem. Look what I found.
Oh yeah, that'll work.
Götünden kriko mu çıkardı o, bana mı öyle geliyor şu an? Sanki kız götünden kriko çıkarmış gibi bir hissiyata kapıldım ben ama. Bak ne buldum. Kapıyı açmak için kriko lazımmış arkadaşlar, evet.
Come on!
Come on. Allah'ım öldük. Tak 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 tak. Ayağım sıkışmayacak değil mi? Sıkışacak baba, ısıracak, yaşıyor. O sürünebiliyor ibne, içeri gelecek izle.
Take a look around. I'll make sure no stragglers get under this door.
Hemen baba, hemen şunu indirelim. Bir dakika, öyle değil, öyle değil Lee.
I can't reach it up there.
Ulaşamazsın tabii. Bunu indirecek düğme burada bir yerde bak. Heh. Bas ona.
No power.
Zzzz. Ananı sikeyim. Gene bir şey için bir şey lazım bak. Bak. Bunun ön taraf.
Maybe there's a car battery in there we can use for the boat.
Ne bu, men mi bu? Bunu açamam. Ha, var işte akü. Akü değil mi? Şunu değilmiş.
Well, I can see where the battery should be, but it's not.
Perfect.
Ya kız bilerek öldürmedi. Acı çektirmek için. Biraz daha dövmek istedi. Ondan kafaya vurmadı arkadaşlar.
Looks like it's the hose for the lift hydraulics. It's locked. No way in.
Abi hiçbir yolu yok diyor. Bir de delireceğim ya.
More of Crawford's rules. How did anybody live like this? I'd rather take my chances on the outside.
Özgürlük bizim için önemli. Ya bu kadar mı abi? Başka bir imkansız mı yani?
Looks like Crawford had their own semi-trucks.
Gene bir diyaloğa mı gireceğiz?
Something you need?
<sighs> Kancanı ödünç versene bana.
Think I can borrow that hook thing of yours?
Kızı ölecek bu arada. Hazır mısınız?
I don't know. Hilda and I have been through a lot together.
İsim de koymuş.
Hilda?
That's what I call her. Don't judge.
Please, can I borrow Hilda? I'll take good care of her. She won't get a scratch.
O dövdüğü şey bunu ısırıp anasını sikecek. O Hilda da elinde olmadığı için onu öldüremeyecek.
I got your promise now. Not a scratch.
Bile bile de yapıyorum. Bile bile lades hocam, izleyin.
I can't reach it up there.
Yeşil masada bir şey yok hayatım. Yeşil masada bir şey yok. Ama buraya hidrolik kullanabiliyorum. Niye bilmiyorum. Hortum mu keseceğim? Ha, hidroliği boşaltacağım, aşağı indireceğim. Anladım. Çok zekice.
I did it. Whoa, whoa, whoa!
That's probably not good.
Ananı sikeyim. Tam krikoyu içeri al.
No shit!
Krikoyu içeri al kızım.
I'll try to hold him off. Hurry!
There's the battery. Finally something goes right. It's still attached to the terminals.
Elektrikçiyim ben hocam. Aküyü çıkarmayı biliyorum herhalde.
It's off. Got that one off.
Ver.
Got it.
Yeah, but we still got a problem here. Put it in here, I'll carry it. Okay, follow me.
Kıza niye verdin? Kıza niye verdin? Ya niye güveniyorsun?
Move your ass!
Niye güveniyorsun kıza ya? Ya bizim karakterde bir aptallık var ya. Tut elinden aküyü git ya. Çantayı al, kızı öldür, bir şey yap.
Great. Now what?
Skylight.
Skyline mı?
It's shut.
Shoot it out!
Kız bizi çekemeyecek ki. Aa, amına koyayım, öbür tarafta niye lağıma düşmeden önce çekmedin o zaman?
Okay, so
Aa, bende mi bir sıkıntı var? Bunlar bir saçma bir ya.
Do you ever stop complaining? Come on.
Madem böyle bir şey yapabiliyordu. Lan mirror seç. Sikerim belanı ha.
Come on, what are you, chicken? Jump!
what did you call me?
Oğlum ben
Now that you mention it.
nerelerden geldim lan? Hop. Ya. Yayınları ne zaman başladın abi? Bugün başladım Murathan, hoş geldin. Bugün başladım. Neyse, atletik karı, güzel karı yani. Birazcık ısındım.
Come on.
Later. Something I gotta do first.
What?
Catch you later.
Wait, you still got the battery.
Tamam, ne istiyorsan yap. AQ ver.
Yeah, I think I'll hold on to it. Make sure you don't leave without me. See you back in class.
Molly!
AQ'yu alıp gitti ya.
Damn it, what the hell is she doing?
Of. AQ'yu alıp gitti AQ. Ananı sikeyim. Sınıfa gidiyorum ben. Hiçbir şeye bakamam buraya. Bu ne? Ama ona bakabilirim ya.
Must be the guy who ran this place. Looks like he figured himself as some kind of supreme leader.
Dini lider. Abi atletik olmanın ne gibi bir özelliği olabilir? Yatakta yatakta. Önemli atletik. Abi sola doğru gitsene. Gidiyorum canım. Tamam, bana ne oğlum ya. Ben üstüme başıma gelin. Sola oradaki dolabı aç. Ya oğlum üzerinde kan izi var. Heh.
Can't open it without the combination.
Clementine'e bakacaktım ya. Beni niye böyle kilitledin ki sen?
Too bad I don't know the combination to any of these.
Elimde bir sürü alet var ama amına koyayım, kombinasyonu açmayı bilmiyorum. Buradaki sırrı çözerdim ama bir dakika, buradan değil lan. Şöyle bize doğru geleceğiz.
Little help! Little help here!
Ne oluyor lan? Ya Kenny, Allah aklımı aldın ya. Ananı sikeyim.
The doors won't close all the way.
Baltayı al, vur.
Do something!
We got it.
Break the door with something!
Ya Allah aşkına artık yeter. Kapat şunu, kapat. Koy ha.
Think that'll hold?
Damn well better.
Cam değil mi o?
There's so many of them.
You got the fuel!
Nerede çokluk orada bokluk.
Let's not start high-fiving each other just yet. Let's get the hell back to the classroom. Give us a hand with these fuel cans. They weigh a goddamn ton.
Dedin dedin cam kırılır dedin. Gene bir sakin. Clementine yok değil mi? Heh.
You're back!
Yeah, and we made out pretty good, too.
Great work, Kenny.
How you doing with that door?
Not so good.
Here, let me give you a hand.
Allah belanı versin seni. Bir kapıyı açamadın değil mi?
You get that battery yet?
Yeah, Molly has it.
Beceriksiz orospu çocuğu.
She should be back here soon.
She'd better be.
No power, no TV.
Siktir, çekil şuradan ya. Bir sike yaradığın yok, çık.
What do we still need?
We already got the fuel and the battery. Once we find some medicine, we'll be good to go.
So where's this battery you found?
Molly has it. She ran off to do something.
Well, she'd better bring it back here. I don't know why you trusted that girl with it. We hardly know her.
Güvenmedim zaten.
She saved your life, didn't she?
Huh, yeah, but what has she done for me lately?
Kenny sen de bir ailen ölünce bir şey oldu sana ya.
No, wait. There is something you can help me with. Something that's been on my mind. I could use your opinion.
What is it?
It's Kenny. Since I've been helping him work on the boat, I've gotten to know him a little better. He's a good guy, you know? And it's eating me up knowing what I know.
Hı.
I've been thinking about telling him the truth.
Ben, come on. This again?
It's my fault Duck and Katjaa got killed. If I hadn't screwed up back at the motor inn, they'd still be alive. How am I supposed to just carry something like that around? I have to tell him.
Bunun için vaktim bile yok ama.
Look, Ben, I really don't have time for this.
You don't get it, Lee.
Siktir git.
What am I supposed to do whenever he talks about Katjaa and Duck? Just nod and pretend like it wasn't my fault? I can't do it anymore.
There'll come a time when he's ready to hear it, but it's not now.
Öl git.
Not yet.
I hear you. I'm gonna get back to this.
Evet, kendinde de bir sağırlık var sanki. Yanındayız amına koyayım, bağırıyor. Ailesini öldürdüğüme sebebiyet verdiğimi bir öğrenince ne olacak? Yanında götünü yırtıyor amına koyayım.
Might come back for these later.
Bu arada Doğanay bana bir çiğ köfte borçlusun.
Reading material would be nice once we get on that boat.
Yemek sepeti hesabımı veriyorum. Bana çiğ köfte söyle Komagene'den. 2 tane dürüm istiyorum bol şeyli. İnternetten ödersen sevinirim.
You okay, Clem?
Yeah.
Yani şu an çok pis canım çiğ köfte çekti yani.
This desk is just like the ones we have in my school. I know it's weird, but I kinda miss it, being in school.
Aa biz de öğretmenlik ya. Hadi öğretmenlik şey yapalım.
Me too. I used to be a teacher, remember?
Sana tarih öğreteyim gel.
Tell you what, when we find ourselves a safe place, set up a little classroom. Just you and me.
Will there be homework?
<laughs> Kapıda ödemedim amına.
No homework.
Where's Molly?
She had to go run an errand. She'll be back soon.
I hope she's okay.
She'll be fine. She's pretty tough.
Do you think things will ever be normal
Şimdi aklıma bir şey geldi. Zombinin kafasını kessem, boyundan ayırsam yaşamaya devam edecek mi moruk? Bu konuda ne konuşuyorsunuz mesela? Ne düşünüyorsunuz? İşte kafaya vurunca ölüyorlar ama başka bir şekilde ölmüyor bu ibneler. Tamam abi, boyundan kessem, kafayı tutsam sadece diye devam eder mi? Şimdi bir mantıksız çünkü, anladın mı? Kalp yok, şey yok ama gerçi kalp yoksa kalbi vurunca da ölmüyor bunlar. Bilmiyorum.
again? Just like the way they were before?
Bilmiyorum. Yaşamıyor mu? Zannetmiyorum Buse. Ben yaşıyor diye düşünüyorum. Ne dedi ya? Sustuk amına koyayım. Çocuğa cevap veremedim ya.
Yeah, I guess not, huh?
Clem'le ilgilenemedik.
Just a bunch of paste.
Abi Molly'nin gelmesi için ne yapmam gerekiyor burada? Ben niye bekliyorum ya?
Looks like they had quite a system here. Crawford's final solution.
Koordinat galiba onlar, evet. Kim demişti koordinat diye?
Might come back for these later.
Doğru olabilir.
Any reading material would be nice once we get on that boat.
Kapıya doğru gitsene. Gidelim kanka, kapıya doğru gidelim hadi. Seni dinleyeyim paşa. Kafasını vücudundan ayırmak o kadar kolay değil mi? Bence o yüzden konu dışı. Değil. Değil mi değil? Değil. Evet. Kolay değil. Dışarı çıktım ben. Anan kim dışarı çıktık. Ha, işleri hızlandıracağız. Tamam.
Tamam, ilaçlara yardım edeceğiz. İşleri hızlandıracağız. Şuraya bir dolap molap çekseydik ya. Ananı sikeyim, dur lan yavaş.
Nothing in there.
Ya bunlar ses soluk kesildi. Bunlar niye hala aç mı?
Sounds like there's a shit ton of walkers out there.
Clem'le aramıza zombiler girecek. Bana öyle geliyor şu an. Aynen kanka, açayım Murathan değil mi?
Shit.
Ananı ne? What's going on? Oh my god.
Rust and Vernon must be trapped in there.
What's going on? Nereden geldi ki bunlar? Telefonum çalıyor bir yandan. Amına koyayım dur. Bir tane de arkamdakine. Efendim? Yayındayım şu an. Yiğit'i yolluyorum. Tamam. Hadi bay bay.
What the hell happened?
They wandered into the hallway after we got inside. I think they must have heard us rooting
Bir saniye. Geliyorum arkadaşlar. Hemen geliyorum arkadaşlar. Hadi. Ray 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 ray. 14-24 şifre bence. Kendi gürültüsüne geliyor kesin. Niye şifreyi söyledin?
around in here. The whole place is infested. They're everywhere.
Calm down. I took care of them. What about the meds? Did we find what we need?
Yeah, that's our other problem. Take a look.
Bir şey için bir şey gerekmesin artık.
Looks like they were keeping all the prescription meds in that safe, locked up tight.
Ananı sikeyim.
Can we just guess the combination?
14-24 değil mi şifre?
It's a 4-digit code.
<laughs>
You do the math.
Well, I doubt they just wrote it down and left it here for us to find.
Lan ben biliyorum şifreyi, çekil.
We should just try busting it open. We don't have any other choice.
<laughs>
Okay, you get started. I'll take a look around, see if I can find anything useful.
Şifre var bende, açıl. Yok ben denerim, çekil brute force. Kızım çekilir misin?
Looks pretty sturdy. No way we're gonna force that open.
We might be able to find something to pry it open, but it'll take time.
Abicim şifreyi biliyorum.
We don't have time. Omid needs that medicine.
Şifreyi.
We have to get it open now.
Doğanay direkt şifreyi girebileceğim bir sistem var mı ya? Ha, tamam, bir şey daha geldi abi. Trik daha geldi. Al orada ne var ne yok al. Ha, dosya geldi bak.
Anna Correa. Guess she must have been a patient here.
Molly değil mi ya o? Ena Korea. Video kaset.
Phones probably haven't worked in months.
Hiç zannetmiyorum tahminde bulunduğunu ibne.
Just a bunch of papers. No safe combination, though.
Niyeyse 14-24 diye hissediyorum şifreyi yani.
Not working.
Dışarı çıkmayacağım ya. Burada arıyorum işte.
What is this? A copy machine. Not that it matters with no power around here.
Ha, buraya enerji vereceğiz değil mi?
I'll take time to rest later, I think.
Her şey için enerji lazım. Her şey için bir enerji mi lazım abi? O ne?
No tape inside.
Şarjı var mı? Şarjı vardı bana ya. Meraklardayım şu an.
Vernon, Christa, come look at this.
This is day 82 since the outbreak, 1547. Dr. Logan in consultation with patient Anna Correa.
Why are you recording this?
Regulations. Orbison has ordered me to keep records of all medical examinations and consultations.
Aa.
I need you to brace yourself, Anna. The sonogram confirms that you're pregnant.
Oh God, oh God, oh God.
Bakacağım kanka Discord'dan.
As you know, the rules are
Hatta dur bakayım. Ne diyorsun? O Muratan kuzenim lan.
very clear. The termination is mandatory.
Muratan senin ağzını sıçarım.
You don't have to tell them. Tell them it was just nausea.
Buraya gel Muratan.
That you gave me something for it and it went away.
Yakalandım Muratan. Buraya gel. Niye insanlara Discord linkini atıyorsun Muratan? Seni uyarmıştım bu konuda hayatımın anlamı. Yanına geldiğimde. Buse hanımefendi burada mısınız? Buse Hanım. Otomatik gidemez Muratan. Neden insanlara... Sana 5 dakika timeout veriyorum. Kanalın ilk timeout'unu da yedin, hadi bakalım. Hazır mısın buna Muratan? Seni uyarmıştım Muratan. Bir dakika, amount dedi 5 yazınca 5 dakika mı 5 gün mü amına koyayım onu nasıl? Buse Muratan'a 2 dakika timeout at. Nasıl yapıyorsan yap. Bilmiyorum.
Ban değil. Slash timeout. Boşluk Murathan Kral. Boşluk ne kadar süreyse işte onu giriyorsun. Devam.
This is my problem, not yours.
If Oberson finds out that I concealed evidence of a pregnancy, I'm sorry, but these are the rules. I'm going to give you a sedative. It'll make the procedure easier on you.
I don't want the procedure. I want my baby. I can't do this.
Bebeği alacaklar.
I can't do this.
Anna, you don't have a choice.
Bebeği alacaklar.
Now, if you like, you can take some time with this, but I need you to come back no later than tomorrow, or I'll have no choice but to inform Oberson myself.
Bebeği için kaçmış.
I'm sorry.
Bundan sonra böyle timeout'u yiyeceksin Murathan, biraz akıllan.
Damn it, we almost had it.
What the hell kind of place was this?
Sana yapma demiştim bunu.
Like Molly said, the worst kind.
Lee, maybe there's another tape. We gotta keep looking.
I think I recognize that doctor. He was one of the walkers out in the alley by the auto shop.
Maybe you should search it, see what he's got on him.
Ya abi ne olur artık gitmek istemiyorum yere, kapıyı açayım ya. 2 saniye hayatım o 2 saniye. Çocuğa niye 2 saniye timeout? Neyse.
Hey, Christa.
Yeah?
Are you making any progress with the safe?
İlerleme var mı?
No. Without the combination, I don't know how we're gonna get this damn thing open.
İlerleme var mı hocam?
If we don't get back to Omid with some medicine soon.
It's okay, we'll figure it out.
Baba yeter. Yeter, ben bugünlük yeter. Kaydettiği yerden. Kaydetti mi bu? Bir dakika ama bir onu bir ana menü. Bugünlük. Aa, yoruldum kanka. Yoruldum. Acıktım daha doğrusu. Acıkmacalardayım yani şu an.